Arkadaşlar yine bir sıkıntılar, yine bir sıkıntılar. Yakında bilgisayara geçeceğim için böyle sıkıntılar olmayacak. Bir kapatmak zorunda kaldım. Şimdi geri geldim. Sunucuya tekrardan girelim.
Arkadaşlar
Bizim güzel arkadaşımız sunucuda hala. Düşük pingmiş. Tamam, girdik sunucuya. Biraz bekleyeceğiz. O sırada sen ne yaptın?
tarım yapıyorum. Tarım yapıyorum.
Tamam. Ben de girdim galiba. Mehmet Kambati join. Neyse.
Ne oldu ya?
Benim
Niye sırtıma vuruyorsun?
Mike.
Lan sırtıma.
<laughs> Neyse ben de madene giderim ya.
Bak ben de sana vuracağım he.
Ben giderim madene. Sen gidemiyorsun ya.
<laughs>
Sen de dışarıdaki işlerle uğraş. Ben madene iniyorum aga.
Okay.
Tamam. Geldim oyuna.
Bana kalkan yap. Ben direkt giderim zaten.
Tamam yaparım da burada bir şey kalmamış. Bir saniye yerdeki çalılıkları toplayayım.
Aa benim bayağı bir çalım var ya. Dur vereyim.
Bende de artık bayağı bir var. Tamam ya, bende de bir stack var. Sen şurada mısın?
Kanka.
53 tane. Yok.
Arkadaşlar ara ara ama biraz nadiren shorts da gelebilir.
Aa, kır çiçekleri olmuyormuş. Neyse. Şunları da dikerim ya.
Kanka. Kanka seni bir kere öldüreyim mi?
Hayır.
Hazine haritasını versene.
Hayır. Sen bul ama demir veya elmas çıkarsa benimle bölüşeceksin.
Yes. Tamam ver. Ver artık, arkandayım direkt.
Az birazcık yeşillendiriyorum etrafı.
Arkandayım direkt, ver artık. At artık.
Verdim.
Mehmet ver artık.
Tamam ya. Bir şakadan da anlamıyorsun. Al vermenin bir...
Ben hardcore'dayım yani. Oo, kanka bu denizin ortasında.
Boş ver. Kapıyla girersin, al çıkarsın işte. Neyse. Bunlar da pişmemiş.
O zaman bir tane kapı yapalım.
Aha, benim baltamın işi bitmek üzere. Neyse, bakırdan yaparım kendime.
Bakır lazımsa vereyim. 24 tane külçem var.
Var bende de. Bakır balta. Baltayı alalım. Bir de bakır kazma yapayım.
Tamam. Biliyor musun baştan beri haklıyım. Tamam.
Tamam bak, benim her şeyimizi bakıra getirin. Ben etrafta maden girişi arıyorum.
Kanka çizgili olan alanlar şey değil mi?
Ney?
Çizgili olan alanlar deniz değil mi?
Çizgili olan alanlar kara. Yok, deniz.
Nasıl?
Aa, maden buldum.
Maden mi buldun?
Evet, hazine aramaya giderken maden buldum.
Sen hazine arama bence ama. Neyse tamam. Madene girdin mi?
Bakıyorum şu an.
Bakma ya. Ben geldim. <gasps> Spawner! Spawner! Spawner!
Ne la?
Kırma zombi spawner'ı. Kanka meşale getir, meşale getir, meşale getir.
Oo. Ben şu an hiçbir şey getiremem. Ben kaç öğrettim bu maden sandım.
Blok, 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 blok. Allah beni koru, beni koru, beni koru, beni koru.
Direkt üstümdeler, sakın. Vurdular. Kanka bu ölüyorsun.
Aa.
Spawn'a gidip acil.
Hemen meşale al. <laughs> Ben yukarı çıkıyorum. <gasps> Öldüm.
Hardcore'da mısın?
Hayır.
İyi, çabuk gel.
Sen lan hardcore.
Hardcore'da mıymışsın?
Evet.
Seni gidi.
Hayır. İşte Bedrock'ın zorlukları. Ha ya. Kanka biz spawner yüzünden öldük ya. Neredesin sen?
Köpeği evcilleştirmeyi deniyorum.
Bakayım spawner'ın olduğu yere.
Aa, evcilleşti lan.
Ne?
Hay senin ya. Sadık dost görevin işini yaptı.
Eşya. Ama ben göremedim bunu.
Sen hardcore'da mıymışsın?
Evet.
Yeni Aternos aç, videoyu da kapat.
Neyse arkadaşlar.
Kanka bence survival oynayalım ya.
Neyse arkadaşlar, kapatmak zorundayım. Bu iş böyle bitti.
Bu videoyu yayınlamayacağız.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. İyi gece, iyi günler.
İyi gece.